Evet, merhaba. Ben Hazal. Bugün yılbaşı vlogu çekiyoruz. Hazır. O da arkadaşım Gülsüm'le birlikte. İkimiz de yılbaşına özel simsiyah giyiniyoruz. Biz niye cenazeye gider gibi siyah giyiniyoruz gerçekten de?
Ben dünden zaten planladım.
Ben de öyle yapmıştım ama. Gülsüm senden bir şey istesem. Benim şu dolabımda şey var. Kıskaçlı toka. Aha, tamam. Teşekkürler. Bunun adı kıskaçlı toka. Evet. Arkadaşlar seneye görüşürüz.
Ne kadar komik.
Bu şakayı kimseye yapmamıştım. Tamam. Tabii ki de saçımı düzleştireceğim. Bu arada benim saçım nemli. İnşallah yakmam saçımı.
Burada mı kalsın Hazal yoksa makyaj çantasına koyayım mı?
Koyabilirsin makyaj çantama ya.
Sen gerizekalı gibi her şeyi her yere bıraktığın için.
Bir şey diyeceğim, yanık kokusu geliyor.
<laughs> Değil mi? Evet. Yok be.
Nemli olduğu için mi acaba?
Şimdi ister istemez düzleştiriciyle yaptığımda böyle hafif bir koku oluyor. <laughs> Ya da benim saçım yanıyor ama ben inanmak istemiyorum. İlk ne oldu biliyor musun? Bunu ilk aldığımda nasıl kullanılacağını bilmiyordum. E, Yapamadım. Anneme söyledim. Annem de dedi ki onu diyor saçın ıslakken yapmak gerek. Saçımı ıslattım. Az kalsın saçım yanıyordu. Bugün A V M'ye gideceğiz.
Alışveriş yapacağız.
Bugün para harcayacağız. Aa, yanık kokusunun nereden geldiğini anladım.
Nerede?
Yatağın üstüne koyduğum için yatak yanacak. Arkadaşlar Gülsüm bir Behzat Ç. fanı. Soramazsınız bugün yeni konuğu. Gülsüm. Gülsüm bir Behzat Ç. fanı. <laughs> Kendi Behzat Ç'sini arıyor.
Yine çıkmış ya.
Ne çıkmış?
Aynı yerde <laughs> sivilce çıkmış. Anlamadım.
Benim de hep götümde çıkıyor.
Two thousand years later.
Şimdi üstümüzü giyeceğiz. Kombin budur hacı. Şu kızın güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. <laughs> Yırtmacımı gösterdikçe böyle.
A few moments later.
Bana da göster onu. Bana da göster. Çok güzel. Beni çekmek ister misin?
Çekelim.
Hayır.
Niye çekiyoruz?
Vlog.
Oo.
Bugün alışveriş yapacağız.
Ben bunun yeşili sevmeye başladım.
Bunu almayı düşünüyorum. Bu şeyler çok tatlı.
Evet.
Ve size favorimi göstereceğim.
Küçük biraz daha büyük olsa.
Bakın.
Bunlar
Bir bayıldım.
Evet.
Çok tatlı bir şey var. Ve şunu da almayı düşünüyoruz.
Hangi renkler oradaki favori?
Peki favorim pembe. Ya da şu yeşil de çok güzel bir renk.
yeşil de çok tatlı.
Bunu alacağım ve partiye gideceğim.
A few minutes later.
Harika. Hazal'ın bu asilliği şaka mı?
Atımı hazırlayayım arkadaşlar. Atım nerede? Atım hazır mı? Atım hazır değil.
Hemen hazırlanıyor hanımefendi.
T C B parçalı bu. Birincisi yaklaşıyor.
Fashion show yapın onlara. Utanma.
Beni çekin hadi. Benim fotoğrafım.
<laughs> Çok sallıyorum kamerayı ya. Ben kam- benden kameraman olmaz. Bunlar da benim kızlarım işte. Şunun güzelliğine, asaletine bak. Hele şunun tatlılığına bak Allah aşkına. Ben neyleyim arkadaşlar? İşte bunlar benim çocuklarım. Onları gezdiriyorum. Çok yorulduk bugün de. Lütfen bol bol like atmayı ve yorumlara ananas atın. Ananas. <laughs> Ne alaka?
Limon, limon.
Kalp, kalp atın. Sarı kalp. Şu arkadaki palmiyeler ananasa benzettim bir an. O yüzden kalp atın. Sarı kalp. Bugün ne yaptık? A V M'de gezdikten sonra sahilde oturup kahve içtik. Sonra da şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Yemek
Genelde ters olur. <laughs> Böyle yaşamayı seviyorum.
<laughs> Biz önce atıştırmalık, sonra yemek. Ne yiyeceğiz bu arada?
Hiç fark etmez.
Bizi nereye götürüyorsun? Isınacağımız bir yere. Ben üşüyorum çünkü.
Two thousand years later.
Afiyet olsun aşkım.
Teşekkürler.
Tamam, çektim ışıklar. Çok güzel ışıklar. Evet, en son dürüm yedik ve çok karanlık burası. Ben nasıl bir vlogger'ım ya? Hiçbir şekilde düzgün bir şey yapamıyorum. Sadece yolda yürürken çekiyorum. Aşırı gürültü var. Sanki takma kirpik takmışım gibi çıkıyor kamerada, biliyor musun?
Senin kendi kirpiklerinin güzelliği.
Yok yok, göz farımdan dolayı sanki böyle bir şey var. <laughs> Ya. Bir şeye geçelim. Ve kafede oturup çay içelim. Nasıl var?
Gidelim Hazal.
Ne kadar dağılmış. Ben bu saçı düzleştirmiştim. Cidden tarak taramam lazım sürekli.
Kesinlikle. Bak nasıl hızlı falan tazeliyorsan saçlarını sürekli taraman lazım senin.
Çok karışıyor. Tazelemem lazım. Rakı şey. Evet, bugünün kombinleri arkadaşlar görüyorsunuz.
Açan çiçekler.
Çiçekler gibiyiz. Yallah. Yallah. Bugünlük bu kadar. Kapatıyoruz günü. Üzüm yeme challenge'ımız. Masanın altında on iki üzüm yeme.
Ceketlerimi yeni falan
on bir otuz altı geçiyor ve üzüm yeme akımını biz de deniyoruz. Masanın altında on iki tane üzüm yiyeceğiz. on iki dilek dileyeceğiz. Ve bunu saat on ikiyi geçtikten sonra yapacağız otuz altı saniye içerisinde. Ama bence biz ilk bir dakika içinde yesek bize yeter. Evet, niye bunu deniyoruz? Ne kadar akıllıyız, ne kadar <laughs> zekiyiz soru işareti. Evet, yeşil üzümümüz olmadığı için <laughs> bizim fakirliğin ortamı iş. Kuru üzüm yiyeceğiz. on iki adet bu benimkiler. Bunlar da Gülsüm'ün. Bu yolda bana eşlik edecek kişi Gülsüm. Ve arkadaşlar niye kafanda bu var diye sormayın çünkü.
Saçım biraz bok gibi olduğu için bunu taktım.
Ve bu challenge'da bir şey daha varmış. Kırmızı bir şey giymek zorundaymışız. <laughs> Şöyle bir kırmızı. Turuncu gibi duruyor ama kırmızı. Şimdi giyeyim öyle görün. Tamam mı? Bakın şöyle kırmızı bir ceket, yağmurluk diye geçiyor.
Şuna bakar mısınız? Michael Jackson.
Bunlar ne kartı?
Bir de masanın altında yiyeceğiz. Masayı da gösterelim. Buraya sığamayacağız iki kişi ama biz yaparız.
Alışveriş yapıyorum.
Oo zengin. on iki dileğimden bir tanesi para, birisi koca, birisi ikinci koca. Masanın altına <laughs> bunu yaptık. Arkadaşlar masanın altına koyduk. Buradan çekeceğiz ve bunu yatay mı çeksek acaba? Şimdi burada böyle üzüm yiyeceğiz arkadaşlar masanın altında. <laughs>
Zerre inanmıyoruz ama yine yapacağız.
Aynen, sırf eğlencesine yapıyoruz burada. Millet bize gerizekalı falan demesin. yirmi üç elli altı. Yaklaşık dört dakikamız var. Dileklerimizi tuttuk. İnşallah gerçek olur. Amin.
Yarım olacak.
Hayır ya, masanın altındaydık biz. Bana ne, ben say. Ya Allah aşkına yeşil üzüm yememiz gerekirken kuru üzüm yedik. Buna mı takıldın? Masanın altında yarım olmamıza mı takıldın?
Çeyrekte bir.
Hiç girmiş gibi değiliz ya.
iki bin yirmi dörtteyiz. Ne haber kızlar ya? Bir yıldır görüşemiyoruz.
Hiç girmiş gibi değiliz.
Iy, sus lütfen, bunu videoya koyacağım. Sen görürsün.